Türk atasözü var. Marifet bir iltifata tabidir. Umumun kabul ettiği bir şey. Öyle değil. İltifat marifete tabidir. Peygamber vec'alli lisane sıdkın fil ahirin. Bugün benim yaptığım şeylerin karşılığını görmek istemiyorum. Gelecek nesiller yürüdüğümüz bu yolda yollarını bulduklarından dolayı bizi dualarla yad etsinler. Asıl mesele odur. O iltifat sonradan gelirse gelsin. Mesele ona bağlı götürülmemesi lazım. Bu mevzuda gerekli olan hassasiyeti göstermemiş olabiliriz. Mesela kendimize anlatırız. Maşallah çantasını eline alan, Boğaziçi'nden mezun, bilmem nereden mezun, çiçeği burnunda delikanlılar, annelerinin babalarının gözyaşına bakmadan nişanlarını kendi ülkelerine bırakarak dünyanın dört bir yanına açıldılar. Burada bir aidiyet mülahazası falan söz konusu ise şayet biz burada yine hata ediyoruz demektir. Doğru, takdir edilecek bir şey ama fakat enaniyet kadar aidiyet mülahazasına meseleleri bağlı götürme de nezd-i üluhiyette o kadar menfur, o kadar tehlikeli bir şeydir. Ehli dünya öyle konuşur. Başkalarının rüyasını bile görmediği şeyleri yaptık. Mümin öyle düşünmemelidir. Mümin şöyle düşünmelidir. Benim yerimde, bizim yerimizde halkın teveccühüyle bu imkanlar başkalarının elinde olsaydı arzın altını üstüne getirirlerdi. 160 ülkeye değil şimdiye kadar 250 ülkeye girmiş olurlardı. 1200 okul değil de şimdiye kadar belki 5000 tane okul açmış olurlardı. Keşke bizim yerimizde her şeyi Allah rızasına bağlamış ve ihlasla hareket eden o insanlar olsaydı gibi böyle samimi bir mülahazayla kendimizle yüzleşme, kendimizi sorgulama, Hazreti Ömer ifadesiyle hasibu enfuseküm kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekiniz. Yanlışı biz yaptık, ettik filan. Şimdi bunları görmemiz, bunlardan dolayı da Cenab-ı Hak dünyada başımıza bazı musibetler göndermesi, demek ki bunlar bizim hakkımızmış. Hazreti Pir'in yaklaşımı içinde memleket memleket sürgüne gönderiliyor. Zindanlarda kendisine yer hazırlanıyor. 19 defa zehirleniyor.
Bir vatandaş gibi vatandaşlık hukuku adına kendisine karşı hiçbir şey gösterilmiyor. Bir parya gibi hep sürgün yaşıyor, haşa, her şey ondan çok uzaktır. Fakat işte bütün bunları sayıp sıraladıktan sonra diyor ki, ben şimdi kemali teessürle ifade ediyorum ki, Kur'an'a hizmetimi maddi manevi füyüzatıma feda etmekliyimmiş diyor. Yani ben Kur'an'a hizmet ederken bir yönüyle cennet kazanayım, bir yönüyle büyük bir veli olayım, nezd-i üluhiyette şöyle olayım, böyle olayım. Oysa ki bu benim vazifem. Ve bu vazifeyi yaparken de temelde esas üzerinde durmam, konsantre olmam gerekli olan şey Allahümme rızake, Allahümme el-ihlase ve rızake, Allahümme el-ihlase ve rızake, Allah'ım ihlas ve rızan diyor. Bu mülahaza aynı zamanda insanlığın iftihar tablosunun mülahazası, sahabe-i kiramın mülahazası, müçtehitlerin mülahazası, mücedditlerin mülahazasıdır. Yaptığım şeylerin karşılığını dünyada velilik, havada uçmak şeklinde, denizde batmadan gitmek şeklinde, tayyi mekan yapma şeklinde, ebdalların bir anda 5-10 yerde görünmesi türünden, 5-10 yerde görünme şeklinde hususlara bağlandığı zaman hafizanallah ihlası yıkmış oluruz ve dolayısıyla da bundan dolayı tokata müstahak oluruz. Hazret öyle diyor. Bu açıdan sadece böyle saldıran, saldırganlık yapan, kapkara düşüncelerle, kapkara kalemlerine bu istikamette sizin aleyhinize kullanan insanların yaptıkları o şeyleri sadece onların birer cürmü gibi, cinayeti gibi görmemeli. Meseleye biraz da bizim acaba milimi milimine tam ihlaslı olabildik mi? Tam samimi olabildik mi? Yaptığımız şeyleri sen yap, tohum at, git, kim hasat ederse etsin mülahazasına bağlı yaptık mı? İyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir mülahazasıyla yaptık mı? Düşüncesiyle bence kendimizi sorgulamalı ve başımıza gelen şeyleri biraz da bunlara bağlamalıyız. Yoksa hafizan Allah başkalarının günahlarıyla bazı problemleri şayet çözüyor gibi görünsek bile, çözmeye çalışsak bile zannediyorum probleme problem eklemiş oluruz ve problemler de katiyen çözülmez. Başkalarını suçlamaya kendimizi saldığımız sürece hiçbir zaman suçlamadan kurtulamaz ve asıl suçluyu da hiçbir zaman tayin, teşhis ve tespit edemeyiz.
Aleykum enfusekum Kur'an diyor. Kendinize bakın. La yadurrukum men zalle izehtedeytum. Siz hidayette olduktan sonra başkaları katiyen size zarar veremez. Siz hidayeti tabiatınızın bir derinliği haline getirdikten sonra katiyen size zarar veremezler. Olan şeyler sizin için bir imtihan, doğruya gözlerinizi açma adına bir irşat ve Allah'ın öteden beri en büyük kullarına karşı bile yapa geldiği bir adeti sübhaniye, bir adeti Rabbaniyedir. Cenab-ı Hak her şeyi doğru anlamaya muvaffak eylesin. Selam. Allahümme ya mukallibel kulub, sabbit kulubena ala dinik. Ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakk ve ente hayrul fatihin. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.